O S F C ailesi, şu anda saat gece üç ve bu gece Bombombini Gusini'nin tüm filmlerini izliyoruz.
Bombombini Gusini.
Alt taraftan videoya like atıp kanala abone olmayı bilmeyen için videoda mutlaka sonuna kadar izleyin. Aksi takdirde şimpansini bananini evinize gelir. Bakın yine her zamanki gibi burada dört adet film var ve her yaş skalası için filmimiz mevcut. Mesela üç yaş ve üzeri için Bombombini Gusini'yi bul. Bombombini Gusini kayıp ve onu gizli yerlerde bulmaya çalışacağımız büyük ihtimal üç yüz altmış derecelik böyle bir film ve yedi yaş ve üzeri için Bombombini Gusini'nin evrimi. Bakın bakın bebekken ne kadar da sevimli fakat büyüdükten sonra tüm insanlığı, tüm şehirleri yok etmeye çalışan bombalı bir leyleğe dönüşüyor. Ne kadar da korkutucu ve en son robota falan dönüşmüş. Her neyse çok da detayına inmeyelim çünkü filmde zaten her şeyi göreceğiz ve on iki yaş ve üzeri için Bombombini Gusini'nin üzücü hikayesi. Şuna bakın, Bombombini Gusini ağlıyor çocuklar. Peki ne için ağlıyor sizce? Ne için ağlıyor? Bunun da cevabı tabii ki de bu filmde olacak ve on altı yaş ve üzeri için bu film için gerçekten ama gerçekten inanılmaz heyecanlıyım. Sinemada olsa koşarak mısırımı alır giderdim. O derece heyecanlıyım. Çünkü bu filmde Bombombini Gusini ve Bombardino Crocodilo savaşıyor.
Bombombini Gusini. Crocodilo.
Evet, bu savaş gerçekten hepimizin aşırı merak ettiği bir savaş olurdu. Sizce kim kazanırdı? Yorumlara yazın. Tüm yorumlara bakacağım. Bombombini Gusini versus Bombardino Crocodilo. Sizce kim kazanır? İkisi de çok güçlü bir hava uçağı gibi. İkisi de uçuyor ve roketleri var. Gerçekten bu filmi özellikle merak ediyorum. Ve bakalım bu videoda gecenin üçünde bu filmleri izlediğimizde ne olacak? Bombombini Gusini ile ilgili neler olacak? Hepsinin cevabını göreceğiz. Şimdi film zamanı. İşte karşınızda Bombombini Gusini'yi bulma filmi üç yaş ve üzeri için ve bizim de beyin yaşımız umarım yeterli olur.
Hi friends, let's play a game. Please find the characters shown on the screen in the different levels. You will have ten seconds to find them.
Şimdi onu etrafta bulmaya çalışacağız.
Good luck. Round one.
üç yüz altmış derece bakın bize öğretiyor zaten, resmen oyun gibi bir film. Her yerde evler var. Peki Bombombini Gusini uçuyordur mu? Gel işte işte işte. Onu bulduk, şuna bakın. Roketleri kullanıma hazır durumda ve her an bir yerleri patlatacak gibi Bombombini Gusini çok tehlikeli bir İtalyan Brainrot karakteri.
Round two.
Siz neler düşünüyorsunuz yorumlara yazın. En sevdiğiniz filmi de yazın. Nerede lan bu? Evlere falan mı gitti? Bir yerleri patlatmaya mı gitti? Niye onu göremedim? Siz gördünüz mü onu çocuklar? Aa burada. Burada. Siz bulabilmiş miydiniz?
Round three.
Ben kesinlikle bulamadım. Siz de benimle birlikte oynamayı unutmuyorsunuz. Ve üçüncü round. Nerede? Nerede? Aa işte yine gökyüzünde sanırım bir ağacın arasına, dallarına saklanmış ve bir hedef gördü. Bir düşman gördü. Onu füzeleriyle patlatmaya gidiyor.
Round four.
Gerçekten çok çok tehlikeli bir creepypasta İtalyan Brainrot karakteri. Nerede? Aa şurada sanırım buldum. Hayır bu. Bu bir ağaç. Kalın dalları olan bir ağaç. Nerede? Aa! İşte yerde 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 saklanıyor. Onu bulduk, onu bulduk çocuklar. Onu bulduk, tamam.
Round five.
Peki peki round beş. O mahalle değişti. Başka bir mahalleye geldik. Peki nerede Bombombini Gusini? O, aa! Orada orada işte onu gördüm. Gökyüzünde tekrar uçuşa geçmiş ve başka şehirleri bombalamaya gidiyor. Bombombini Gusini çok sinirli ve her yeri bombalayacak. Aa!
Bütün İtalyan Brainrot karakterleri rüyalarımın saçmalık seviyesi resmen, bu ne? Ve işte Bombombini Gusini evrimi yedi yaş ve üzeri için doğumdan ölüme kadar iki bin beş yılı yeni doğmuş ve ne kadar da sevimli olduğuna bakın, füzeleriyle doğmuş. Bakın biraz daha büyüdü ve füzelerinin sayısı arttı. Aa! iki bin on bir ve artık çocuk oldu, etrafta Bombombini Gusini şarkılarıyla koşuyor ve uçmaya başladı. Artık her yeri patlatabilir. Peki füzelerini kullanmayı öğrendi mi? Oo, okula gidiyor iki bin on sekiz yılında. Bombombini Gusini okula başlamış. Füzeleriyle seni nasıl okula alıyorlar çok merak ettim. Aa, nereye gidiyor? iki bin yirmi jeti jetiyle şu an uçmaya başladı. Bakın uçmayı iyice öğrendi ve iki bin yirmi beş yılı günümüzdeki Bombombini Gusini ve ne kadar tehlikeli, ne kadar korkutucu oldu bakın, her yeri patlattı. iki bin otuz beş yılı ve bir iş adamı mı oldu? Ne alaka? Gerçekten benim rüyalarımın saçmalık seviyesi. İtalyan Brainrot'lar çok saçma oluyor ve şu an iş adamı oldu. Aa, iki bin altmış yılı ve yaşlandı. Abi ne kadar üzücü, artık roketlerinin işlevi kalmadı, artık kalkmıyor roketler, anladınız mı? Aa, ne oluyor? iki bin yetmiş yılı bir bankta oturuyor ve yanına arkadaşı geldi. Aa, iyice yaşlanmış abi, elini öpelim de bize para versin. Dumanlar falan çıkıyor. Sigaraya mı başlamış bu ya? Çok zararlı, tavsiye etmiyoruz. Aa, robot olmuş. iki bin yetmiş yılında acımasız bir robot olmuş ve tekrar eski gücüne kavuşmuş. Oo! iki bin yüz yetmiş yedide resmen evrimleşmiş ve ayakları falan insan gibi olmuş. Aa! iki bin yüz yetmiş sekiz ve polisler onun işini bitirmiş. Robot polisler. Oo, iki bin iki yüz kırk sekiz yılı ve tamamen çürümüş, ölmüş, bitmiş halde. Şuna bakın ne kadar üzücü, üzücü diyenler like atsın. Ve sonsuzluk cennete gidiyor abi. Ne kadar da duygusal bir evrim filmiydi. Neler düşünüyorsunuz yorumlara yazın. Sonsuzluğa doğru bay bay. Ve işte şimdi en merak ettiğim on iki yaş ve üzeri için Bombombini Gusini'nin üzücü hikayesi. Ne oluyor? Aa!
No more excuses.
Yere düştü ve Bombardino Crocodilo mu?
Please, I'm begging you.
Devasa bir kavga dönecek gibi ama daha Bombardino Crocodilo ile versus attı filmi izlemedik. Ne oluyor? Oo, onu füzeleriyle patlatacak sanırım.
Stop it, Dad! Gusini's a victim too!
Yavru Bombardino Crocodilo geldi ve o kötü biri değil. O iyi biri dedi.
I never wanted this.
Ona bir şey yapmayalım dedi.
My family and I were perfect beasts.
Anlat ona dedi. Ve şimdi onun üzücü hikayesini dinliyoruz.
Despite all the attacks, we always calm and stuck together.
Bombardino Crocodilo'lar, bakın e, Bombombini Gusini bir leylek biliyorsunuz ve onun köyüne gelmişler, patlatmışlar orayı.
Until one day,
Bütün leylekler tahliye ediliyor.
the army commander wasn't going to leave a single goose behind.
Aa, kaçanlar var.
But my parents tried to hide me, but they failed.
Galiba Bombombini Gusini'nin ailesi. Aa, roket attılar. Aa!
<laughs>
My baby!
Bombombini Gusini'nin ailesine roket attılar. Bu çok tehlikeli ama gitmem gerekiyor diyor. Zorla askere götürüyorlar. Bu galiba Bombombini Gusini'nin babası olabilir arkadaşlar ve onu götürdüler. Ailesinden ayırdılar. Oo! Her yere roketler düşüyor. Bombardino Crocodilo'lar tüm leyleklere savaş açmış resmen. Oo! Karşılıklı bir savaş çıktı. Aşağı yatın öleceğiz dediler ve
Do something useful and help the wounded.
Aa!
That's an order!
Git biraz çalış, düzgün bir asker ol dediler. Kendini de tamir etti abi, bakın kendi yaralarını sardı. Oo, arkadaş onlar. Oo hayır. Bombardino Crocodilo'lar füzeleri bıraktı ve oo, çok büyük bir patlama oldu sanırım, hepsi ölmüş olabilir. Bu yaşıyor. Ne oluyor? Aa, kaskı burada kalmış ve kendisi gitmiş abi. Çok üzücü değil mi abi gerçekten? Şu an resmen ağlayacağım.
Watch and learn, son. This
Aa, yavru Bombardino Crocodilo ile babası Bombardino Crocodilo.
Let's clean up this.
Aa, her yeri patlatıyorlar. Yavru Bombardino Crocodilo üzüldü ve hayır. Komutan Leylek yavru Bombardino Crocodilo'yu düşürdü. Benim arkadaşımı öldürdün dedi ve onun işini bitirecek. Hayır. Ben sadece bir çocuğum, ben bir şey yapmadım dedi. Evet, çocuklar masumdur abi. Bunu yapmak zorundayım diyor. Senden intikam almak zorundayım. Aa, ne oluyor? Aa! Onun yaralarını iyileştirdi. Ona zarar vermedi. İşte iyilik kazanacak abi. Ve onu gönderdi. Aa! Komutan Leylek geldi ve bu leyleğe vurdu. Onu öldürmediği için şu an ona kötü davranıyor. Bu çok kötü. Aa! Ne oluyor? Ona deney yapıyor. Aa! Ona roketler taktı. Ne oluyor? Kıçıma ne oldu diyor. Evet, götüne ne taktı o abi, bu ne? Onu bir uçağa çevirdi ama bu çok saçma. Oo! Kendimi kontrol edemiyorum dedi ve komutan Leylek yüzünden artık şeytani bir ooo Bombardino Crocodilo'lara saldırıyor şu an. Şuna bakın ne kadar korkunç bir oldu ama hala tam anlamıyla bir Bombardino Crocodilo. Nerede Bombardino Crocodilo? Bombombini Gusini olamadı. Aa! Gusini dur, daha fazla yapma, sen iyi birisin diyor. Yavru Bombardino Crocodilo'yu o kurtarmıştı ve bunun için bakın nasıl cezalandırıldı. Aa! Kendine geldi. Ve bütün Bombardino Crocodilo'lar yerlerde ölmüş durumda. Aa!
Gusini, Bombombini Gusini, yavru Bombardino Crocodilo'nun babasının da işini bitirmiş. Oo! Ne oluyor?
Wait, what? Ah, sorry, Gusini.
Bombardino Crocodilo şok oldu şu an ve
Oh, hey, maybe we can fix What? Whoa, doesn't look too bad.
medkit getirdi, bir sağlık paketi getirdi.
Thanks, Bombardino.
Did you really think you'd get away with it?
Ne oluyor?
I'll take your case to justice!
Komutan Leylek tekrar geldi ve ortalığı kızıştırıyor.
Course.
Tam herkes barışacakken. Oo!
Bye-bye, Feathered Slipper!
We did it!
Evet abi, barış kazandı, yaşasın. Herkes barıştı abi. Güzel güzel bitti ama gerçekten de kapakta olduğu gibi üzücü bir animasyondu. Sizler ne yaşıyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. İşte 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 şimdi en heyecanlısı Bombombini Gusini versus Bombardino Crocodilo. Hazır mısınız çocuklar? Bu bölümde inanılmaz bir savaş. Bu filmde bizi bekliyor. Bir uçak var ve içinde pilot, pilot yardımcısı falan var. Uçuyorlar. Otopilota verdi. Ne oluyor? Yolcular da telefonla oynuyorlar.
Oh my God.
Abi host, hostes, host. Ha! Evet, telefonla oynuyorlar. Uçakta telefonla oynamak tehlikelidir. Hmm. Uçak modunu açmaları gerekir. Ben de bir kez uçakta uçak modunu kapatmıştım. Neredeyse benim yüzümden uçak düşüyordu. Bunu yapmayın. Telefon yasak dedi. Telefon yüzünden uçağımız düşebilir dedi. Evet, telefonları kaldıralım. Hadi arkadaşlar. Kaldır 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 telefonları. Kaldır, aferin. Herkes telefonlarını kaldırdı. Sanırım sorun çözüldü. Hadi uçağı tekrar uçuralım. Bak bir çakallık yap. Bak ya. Niye çakallık yapıyorsun? Telefonunu geri çıkarttı ve şimdi... Aa, hepsi. Hepsi çıkarttı. Bu inanılmaz bir manyetik alanı bozacaktır. Leylek sürüsü uçuyor şansa. Eyvah eyvah. Allah bilir gelir o uçağa çarparlar. Bombombini Gusini çıkar. Balık yeme hayali kuruyor. Aa, hepsi uçağı fark edip kaçtı ama bir kişi işte Bombombini Gusini bu. Bu leylek. Ve uçağa çarptı. Oo.
Oh no!
Hayır. Ve şansa şimşek çakıyor, yağmurlu bir hava ve... Oo, hayır. Uçakla leylek tepkimeye giriyor ve şu anda Bombombini Gusini ortaya çıkıyor. Hayır. Bombombini Gusini işte karşınızda. İnanamıyorum. Çok korkutucu değil mi çocuklar? İnanılmaz güçlü bir Bombombini Gusini çıktı ortaya. Ee, Bombardino Crocodilo geldi, eyvah. Şimdi Bombombini Gusini versus Bombardino Crocodilo izleyeceğiz. Hazır mısınız? İşte karşı karşıya geldiler. Sizce kim kazanır? Hemen yorumlara yazın çocuklar. Bence bence Bombardino Crocodilo daha güçlü olabilir ya. Bilmiyorum. Çok kararsız kaldım. Oo! Fena bir çarpışma oldu ama Bombombini Gusini'nin roketleri var. O yüzden Bombombini Gusini yenebilir abi. Ben bahsimi bu yöne oynuyorum. Hadi bakalım. Tekrar tekrar çarpışacaklar. Oo!
Oo, fena bir dövüş halindeler. Bombombini Gusini roketlerini kullanmaya ne dersin? Abi fena bir dövüş var şu an. Oo! Sizce kim kazanacak? Fena bir şekilde kükrüyor bombombini gusini. Ama Bombardino Crocodilo gerçekten hafife alınacak bir canavar değil. Hafife alınacak bir İtalyan Brainrot karakteri değil. Ne kadar güçlü olduğuna bakın. Aa! Bombombini Gusini yere düştü. Bombardino Crocodilo da düştü. Peki ne olacak şimdi? Önce Bombombini Gusini ayılıyor. Evet, direkt ayaklandı çünkü timsah kadar ağır bir canlı değil. Direkt kendine geldi. Ve roketini çıkardı, eyvah. Silahını çıkardı. Şimdi Bombardino Crocodilo'nun işini bitirebilir. Aa! Bombardino Crocodilo da canlandı. Eyvah. Peki Bombardino Crocodilo'nun kendi savunması için bir silahı var mı? Aa, onun da var. İşte şimdi silahlar konuşuyor ve bakalım kim kimi yerse abi, kim kimi yerse. Oo! Fena bir çatışma başladı şu an, arka sokaklar oldu animasyon. Oo, çok fena savaşıyorlar. Bakalım kim yenecek. Bombombini Gusini güzel fake attı bu arada ve arkadan saldırıyor ona. Oo! Bombardino Crocodilo bir an önce olayı toplaması lazım. Aa, nereye gitti? Aa, bu sefer de o onu kovalıyor. <laughs> Bu sefer de o onu kovalıyor. Oo! Bombombini Gusini kaçman lazım bu ateş darbelerinden. Eyvah eyvah. Nereye gitti? Bombombini Gusini ondan daha yukarıya mı çıktı? Oo, direkt seri seri atışlara başladı. Abi kim kazanacak? Şu an heyecanla izliyoruz. Gerçekten de inanılmaz çekişmeli bir savaş ve o! Bombombini Gusini vuruldu ve yere düştü. Motoru yanıyor şu an. Motoru bozuldu. Eyvah eyvah. Ve Bombardino Crocodilo roketini bıraktı. Son bombasını bıraktı ve Bombombini Gusini'nin işini bitirdi. Abi çok üzücü bitti. Çok üzücü bitti diyenler like atsın. O S F C ailesi, O S F C ailesi. Şu an evden garip garip sesler geliyor resmen, sanki bir füze patlıyor gibi. Bu, bu imkansız, evin içinde bu nasıl olabilir? Bir dakika, bir dakika. Sizinle birlikte, sizinle birlikte bakacağım. Bir dakika, bu sesler nereden geliyor? Bu sesler nereden geliyor? O taraftan mı? Bu da... Bir dakika. Benim duyduğumu, benim duyduğumu siz de duyuyor musunuz? Bu sesler dışarıdan geliyor. Evin içinden değil. Bir dakika, bir dakika. O zaman şu an dışarıda Bombombini Gusini olabilir. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Hemen, hemen mutfağın penceresinden bakacağım. Mutfağın penceresinden bakacağım. Hazır mısınız? Bir dakika, bu, bu gölgelik de ne? Ne oluyor? Aa!
Leyla kedim, Leyla buradaymış. Tamam tamam. Oo, bir füze sesi daha. Bir dakika bir dakika. Abi kesinlikle kesinlikle şu anda dışarıdan bir şey var ve füzelerini patlatıyor. Umarım umarım bu bombombini gusini değildir. Bir dakika bir dakika. Sizinle birlikte bakacağız. Sizinle birlikte bakacağız. Hazır mısınız? Bir dakika.
Bombombini Gusini, fratello Bombardiro Crocodilo, che svolge tutto.
Pencere, pencereden bakacağım. Bir dakika, çok karanlık çok karanlık sanırım. Sanırım camı açıp göstereceğim. Bir dakika. Bombombini gusini resmen etrafı patlatarak sokaktan geçiyor.
Bombombini Gusini, fratello Bombardiro Crocodilo, che svolge tutto.
Görüyor musunuz? Çok korkutucu. Hayır hayır. Oh, kapa kapa kapa. Perdeyi kapa, perdeyi kapa. O S F C ailesi. Şu an benim hemen bu evden kaçmam gerekiyor. Ama bunu nasıl yapacağım? Resmen sokakta bombombini gusini var. Nasıl kaçacağım? Nasıl kaçacağım? Bir dakika. Kapı, kapı kilitli mi? Kapı. Bir dakika. Evet, kapı kilitli. Kapı kilitli. Ama ben ama ben ön taraftan çıkamam. Çünkü bombombini gusini'yi gördünüz az önce oradaydı. O zaman arka taraftan, arka taraftan kaçabilirim. Evet evet. Hadi hemen balkona gidelim. Balkona gidelim ve bombombini gusini bizi görmeden balkon tarafından, arka taraftan kaçalım. Yani balkondan çıkamayız tabii ki ama balkondan bir kontrol edeceğiz. Hazır mısınız? Evet, şu anda balkona geldim ve şimdi arka taraftan, arka taraftan bakacağız. Eğer bombombini gusini bu tarafta değilse arka kapıdan kaçabiliriz çocuklar. Hazır mısınız? Hadi dışarıya bakalım. Umarım umarım bombombini gusini burada değildir. Hayır hayır hayır, bombombini gusini bu kez arka tarafa gelmiş.
Bombombini Gusini, fratello Bombardiro Crocodilo, che svolge tutto.
Hayır, nereden kaçacağım ben? Etrafımı sardı resmen. Nereden kaçacağım? Aa, kapa kapa kapa. Bir dakika, kapa. Aa, abi abi bombombini gusini'yi gördünüz mü? Şu anda arka tarafa da geldi. Arka tarafa da geldi. Nereden kaçacağım? Hem ön tarafa geliyor. Resmen devriye atıyor. Bu ne böyle, her tarafı bombalıyor. Hem ön tarafta etrafı bombalıyor. Hem de arka tarafa geldi. Kaçacak kaçacak hiçbir yerim kalmadı çocuklar. Nereden kaçacağım? Nereden kaçacağım? Bombombini gusini resmen etrafımı sardı. Oo, duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz? Resmen bomba sesleri. Bir dakika bir dakika. Ne oluyor? Bir dakika. Oo, buraya buraya bomba atacak. Eğil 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 eğil. Buraya bomba atacak. Buraya bomba atacak. Benim hemen benim hemen hemen bir yere saklanmam gerekiyor çocuklar. Beni bombombini gusini beni bulmadan kaçmam gerekiyor. Işığı ışığı kapat. Benim hemen benim hemen bir yere saklanmam gerekiyor çocuklar. Nereye saklanacağım? Tuvalete tuvalete saklanacağım. Kendimi tuvalete kapatacağım ve bombombini gusini buradan uzaklaşana kadar kendimi kendimi tuvalete kilitledim. Bakın görüyor musunuz? Burada saklanmaya devam edeceğim. Burada saklanmaya devam edeceğim. Alt taraftan videoya like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bildirimleri açın. Gelişmelerden haberiniz olsun. Ben artık burada videoyu bitiriyorum çocuklar.